Kötü oldu.
Çok tatlı. Ay şuraya bak. <laughs> Aynen hem de yedi. Gelmiyor değil mi ağzına?
Ha, uçacak. <laughs>
Aldı.
Şey de yapma ya.
Yine ağzını yesinler biliyor musun?
Dur yapma sakın bir elleme. <laughs>
Var mı acaba? Şimdi kendi...
İçeri.
Ay! <laughs>
Aa. Kendisinde.
Yakup evde mi? Evde.
Aa. İşte bu.
Evde mi? Evde evde. Anlama kıtlığı mı var? Sesi tutsana bize.
O da tuttu.
Ay.
Sanki bir insan gibi.
Tuttu.
Yiyor.
Sen olan da.
<laughs>
Ünlü olacak kedi. <laughs>
Dile bakın.